Herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Ben bugün tereyağı yapacağım. Süt kaymağından. Sütü alıyorum ben, kaynatıyorum. Sonra bir gece buzdolabında bekletiyorum. Öyle daha çok kaymak çıkıyor. Böyle birkaç sefer aldım, dondurucuda biriktirdim. Bu da yoğurdun kaymağı. Yoğurtla beraber aldım yoğurdun yüzünden. Bunu da karıştıracağım ona. Şimdi ben bunu çırpma kabıma alacağım bunları. Çırpmaya başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Mis gibi tereyağımızı kendimiz yapacağız. Ben bunun içine bir bardak da sıcak su ekleyeceğim. Sıcaklığı da süt mayalama ısısında olacak. Yoğurdu nasıl süt mayalarken sütün sıcaklığı nasılsa öyle ısıda. Köpürmeye başladı. Ben çırpmaya devam ediyorum. Olmaya başladı. Köpürdü iyice. Yavaş yavaş oluyor. Sonra soğuk su ekleyeceğim. Buzlu su. Yağımız olmaya başladı. Bak. Çok güzel üstüne geldi. Şimdi biraz daha çırpacağım. Soğuk suyunu ekleyeceğim. Maşallah. Şimdi ben buzlukta buz gibi olmuş soğuk suyumu ekliyorum. Biraz ekleyeceğim. Biraz da bununla çırpacağım. Toplanmaya başladı. Biraz daha soğuk su veriyorum. İyice ayrılsın. Şimdi biraz daha çekeceğim.
Yağımız oldu. Çok güzel toparlandı. Ben şimdi biraz daha buzlu su dökeceğim üstüne. Ayrılsın diye. Maşallah çok güzel oldu. Şimdi toplayacağız. Şöyle bir göstereyim. Ay maşallah. Şöyle göstereyim. Şimdi toparlayacağım. Kabıma alacağım, yıkayacağım. Temizce 2-3 su yıkayacağım. Yağımı şimdi alacağım. Şuraya biraz ayranından koyayım, dibine yapışmasın. Bismillah. Bu da mis gibi ayran oldu. Yoğurt da olduğu için bunu ayran olarak tüketeceğiz. Ben bunu şimdi buzlu suyla iyice yıkayacağım. Ben bunu buzlukta beklettim. Buzlu su. Bunu buzlu suyla yıkayacağım. İyice ayranı gidene kadar iyice yıkıyorum. Hiç ayran tadı kalmayacak. Ağaç kaşığı ıslatıp böyle karıştırırsanız yapışmaz. Metal kaşığa yapışıyor. Bir kere süzelim. Tertemiz oldu. Ben bunu şimdi servis tabağına alacağım. Tereyağımız servise hazır. Mis gibi oldu. Tamamen doğal, organik. Size de tavsiye ederim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.